Evet, bugün sizlerle şöyle güzelce pancar toplayalım. Dallarını güzelce haşlayıp dolabımıza koyalım, dondurucuya ve saplarından da pazı turşusu yapalım. Dal turşusu, pazı turşusu, artık siz yörenizde ne diyorsunuzsa. Pancarlarım geçen seneden kalma pancarlar. Maşallah bakın o kadar güzel oldular ki yaprakları kocaman kocaman bakın. Şimdi bunları sökeceğim. Dallarını e, haşlayacağım. Birazını arkadaşıma vereceğim. E, birazını ben haşlayıp kaldıracağım. Ve ister sarma ister e, küçüklerini borani olarak kullanacağım. Dallarını da turşu yapacağım. Turşu yapımını da sizlerle paylaşacağım. YouTube sayfama da atacağım. Pazı turşusu nasıl yapılır? Evet, görüşmek üzere. Topladığımız pancarlarımızı şöyle güzelce kılçıklarını alıyoruz. Yani böyle tellenmeleri oluyor. Onları alıyoruz. Şöyle uçlarının siyahlıklarını güzelce temizliyoruz. Şöyle şu büyüklükte, bakın şu büyüklükte doğruyoruz. Doğrama işlemi bittikten sonra haşlama işlemine geçeceğiz. Şimdi güzelce pazı yapra- dallarımızı temizlemeye devam ediyorum. Pazılarımı güzelce yıkadım. Bakın tertemiz oldular. Ayıkladım, yıkadım. Şimdi şöyle ocağımın üstünde suyu kaynattım. İçinde bakın pazılarım haşlanıyor. Renkleri tamamen dönene kadar haşlayacağım. Çok haşlamayacağım çünkü erime yaparlar diye. E, pazının e, turşusuna sirke de konulmuyor. Zaten onları aşama aşama paylaşacağım. Şimdi burada haşlanan pazılarımı alacağım. Böyle leğenimin içinde bakın soğuk su doldurdum. Haşlanan pazıları soğuk suyun içine alacağım. Soğuk suya aldığım bütün pazıları süzeceğim. Suyunu değiştireceğim. Soğuk su tekrar koyacağım. O soğuk suda bir gün bekleteceğim pazılarımı. Bir gün. Çünkü yoksa kararma yapıyor turşu. Bir gün, ya püf noktası burada. Eğer e, soğuk suda bekletmezsinizse turşunuz kararma yapar. Bunu unutmayın. Şimdi pazımız kaynıyor, evet böyle. Biraz daha kaynasın, alacağım.
Haşlanmış olan pazılarımı gördüğünüz gibi soğuk suyun içine aldım. Diğer tarafta yeni su yeni pazı koydum suyun içine. Bunları biraz kaynatacağım. Bunları da aynı şekilde leğenimin içine alacağım. Bütün pazılarım bitene kadar aynı şekilde devam edeceğim. Ee, ve pazılar bittikten sonra dediğim gibi suyu tekrar değiştireceğim. Yani şoklama yapacağım. Ee, soğuk su koyacağım. Bir gün bekleteceğim. Ellerim de tabii eldiven takmayı sevmezsen böyle ellerin kararmasına razı olacaksın. Pazıdan oldu ellerim. <laughs> Evet, şimdi pazımızın koyma işlemine geçebiliriz. Ee, bahçemizden topladık, temizledik, ayıkladık. Aşama aşama hepsini sizlerle paylaşıyorum. Pazı turşusu nasıl konulur? Ee, sizler de bilmeyenleriniz varsa e, öğrenmeniz için. Şöyle ben şeker de kullanıyorum e, pazı turşum için. Şöyle iki yemek kaşığı toz şeker koyuyorum. beş kiloluk e, bidon için bu verdiğim ölçüler geçerli ve iki üç tane de tuz koyuyorum gördüğünüz gibi. Hatta biraz daha koyabilirim. İnce tuz, kalın tuz, ben yani hiç fark etmiyor. Ben genelde turşularımı ince tuzla kuruyorum. Yani hiç e, turşularımın eridiğini de görmedim şükür ya Rabbiye. Hani eriyor diyorlar ama ben hiç eridiğini görmedim turşuların. Şöyle e, iki litrelik suyum var. E, iki litre suyumun leğenimin içine boşaltıyorum ve tuzun, şekerin iyice eridiğine emin olana kadar karıştıracağım. Şöyle bir su bardağı kadar geri ayırıyorum. Bu kadar yeterli gelecek bence. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Erisin, iyice erisin. Evet, şöyle suyumuzu karıştırdık. Suyumuz, sarımsağımız ve çok acı olan biberimiz var şurada. Saplarını kestim. Şöyle dursun. Dur burada. Evet, şimdi pazımızı koymaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ben turşu bidonlarını kullanıyorum. Çok iyi oluyor. Şöyle orta katına gelecek şekilde biberlerimizden biraz doğrayalım. Turşu kurmak aslında çok basit bir iş ama tabii tutturabilmek önemli.
Şimdi biraz da sarımsak atalım içine. Ben bol acı ve sarımsaklı sevdiğim için turşuya da zaten öyle yakışıyor. Bunun tarifini, pişirme tarifini zannedersem patatesli olarak YouTube sayfamda paylaşmıştım. Gerçekten çok sevilir bizim Bayburt yöresinde. Sabah kahvaltılarının vazgeçilmezidir bu turşu kavurması. Şöyle bir kat daha koyalım biberimizi falan. Sirke koymuyoruz dediğim gibi. Sirke çünkü pişme süresini kesinlikle çok sertleştiriyor, pişmesini engelliyor. Ama bu şekilde çok güzel hemen alıp kavuruyorsun. Ben o hatayı bir fasulye turşusunu koyduğumda yaptım. Fasulye turşusunu da bu şekilde biz kavururuz. Ee, sirke koydum, unuttum. Kesinlikle düdüklüde de denedim. Ee, aynen derler ya, camış derisi gibi oldu. Pişiremedim bir türlü fasulyeyi. Yerken bile gıcır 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 diyordu. Sirke koyduğum için öyle oldu. Onun için evet, şöyle bunu güzelce kuralım. Şöyle bir kenara koyalım. Ekşidikten sonra kavurup kavurup afiyetle yiyelim. Evet, şimdi üst kısma da gelecek şekilde şöyle birkaç tane koyalım. Ve yine biberimizi koyalım. Bu şekilde. Suyumuzu da ilave edelim. Turşumuz hazır hale gelmiş olacak.
Evet, gördüğünüz gibi tam ölçüsünde bir tarif size verdim. Yani suyumuz da hiç kalmadı. Tam ölçülü, kıvamlı bir tarif, turşu tarifi sizlere paylaştım. Turşumuzun tarifi bu kadarlıktı. Evet, bu kadar. Evet, videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip, videolarımı beğenip, kanalımı e, tavsiyelerde bulunursunuzsa çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Emoji olsun, yorum olsun, e, eleştiri de olabilir bu. Güzel mesajlar da olabilir. Bekliyorum. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. E, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.